Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi sahbihi ecmaîn. Kur'an-ı Kerim'in asrımıza hitap eden tefsiri Risale-i Nur Külliyatından Mektubat Mecmuası sayfa üç yüz otuz beş, yirmi altıncı mektup, dördüncü mebhas, beşinci mesele. Sâniyen, mektubunuzda mücerred la ilahe illallah kâfi midir? Yani Muhammedur Resulullah demezse ehli necat olabilir mi diye diye bir maksadı soruyorsunuz. Bunun cevabı uzundur. Yalnız şimdi bu kadar deriz ki: Kelime-i şehadetin iki kelamı birbirinden ayrılmaz, birbirini ispat eder. Birbirini tazammun eder, gerektirir. Biribirisiz, biri birisiz olmaz. Madem Peygamber Aleyhisselam Hatemül Enbiya'dır, peygamberlerin sonudur, sonuncusudur. Bütün enbiyanın varisidir. Elbette bütün vusul yollarının başındadır. Onun cadde-i kübrasından hariç, büyük caddesinden hariç, hakikat ve necat yolu olamaz. Umum ehli marifetin ve tahkikin imamları Sadi Şirazi gibi derler: Muhalest Sadi berahi necat, Zafer buruden cuzu der peyi Mustafa. Hem kullu turuqi mesdudun illel minhacel Muhammedi Muhammediye demişler. Manalarına bakalım. Ey Sadi, Mustafa'nın Aleyhisselam izinde gitmeden kurtuluş yolunda zafer kazanmak muhaldir. Hazreti Muhammed'in Aleyhisselam yolundan başka bütün yollar kapalıdır. Evet, bu Farsçaların manası bu şekilde. Demişler. Fakat bazen oluyor ki Cadde-i Ahmediye'de Aleyhisselam gittikleri halde bilmiyorlar ki Cadde-i Ahmediye'dir Aleyhisselam ve Cadde-i Ahmediye dahilindedir. Hem bazen oluyor ki Peygamber Aleyhisselam bilmiyorlar fakat gittikleri yol Cadde-i Ahmediye'nin eczasındandır. Hem bazen oluyor ki bir keyfiyeti meczubane veya bir haleti istigrakkârane veya bir vaziyeti münzeviyane ve bedeviyane suretine Cadde-i Muhammediye Aleyhisselam düşünmeyerek yalnız La ilahe illallah onlara kafi geliyor. Fakat bununla beraber en mühim bir cihet budur ki ademi kabul başkadır, kabulü adem başkadır. Bu çeşit ehli cezbe ve ehli uzlet ve ehli uzlet veya işitmeyen veya bilmeyen adamlar Peygamber Aleyhisselam bilmiyorlar veya düşünmüyorlar ki kabul etsinler. O noktada cahil kalıyorlar. Marifeti ilahiyeye karşı yalnız la ilahe illallah biliyorlar. Bunlar ehli necat olabilirler fakat Peygamber Aleyhisselam işiten ve davasını bilen adamlar onu tasdik etmezse Cenab-ı Hakk'ı tanımaz.
Onun hakkında yalnız la ilahe illallah kelamı sebebi necat olan tevhid ifade edemez. Çünkü o hal bir derece medar özel olan cahilane ademi kabul değil, belki o kabulü ademdir ve o imka, inkardır. Mucizatıyla, asarıyla kainatın medarı fahri, övgü kaynağı ve nevi beşerin insanlığın medarı şerefi olan Muhammed Aleyhisselam'ı inkar eden adam elbette hiçbir cihette hiçbir nura mazhar olamaz ve Allah'ı tanımaz. Her neyse şimdilik bu kadar yeter. Evet, zaten Allah'ı tanıması Muhammed Aleyhisselam vasıtasıyla olduğu için muhal olacak. Altıncı mesele salisen şeytanla münazara namındaki birinci mebhastaki şeytanın mesleğine ait bazı tabirler çok galiz düşmüş. Haşa haşa kelimesiyle farz muhal suresinde ki kayıtlara tadil edildiği halde yine beni titretiyor. Sonra size gönderilen parçada bazı ufak tadilat vardı. Nüshanızı onunla tasih edebildiniz mi? Fikrinizi tevkil ediyorum. O tabirattan lüzumsuz gördüklerinizi tayin edebilirsiniz. Evet, Üstad talebelerine burada fikirlerini vekil tayin ediyor. Aziz kardeşim, o mebhas çok mühimdir. Çünkü ehli zındıkanın üstadı şeytandır. Şeytan izam edilmezse onun mukallitleri, taklit edenleri kazan, kanmazlar. Kur'an hakim kafirlerin galis tabirlerini reddetmek için zikrettiğinden bana bir cesaret verildi ki bu şeytani olan mesleğin bütün bütün çürüklüğünü göstermek için farz-ı muhal suretine Hizb-i Şeytanın efradı fertleri mesleklerinin iktizasıyla kabul etmeye mecbur oldukları ve ister istemez mealen meslek diliyle diyecekleri ahmakane tabiratlarını titreyerek istimal ettim, kullandım. Fakat o istimal ile onları kuyu dibine sıkıştırıp meydanı baştan başa Kur'an'ın hesabına zapt ettik. Onların foyalarını meydana çıkardık. Şu muzafferiyete şu temsil içinde bak. Mesela semavatta, semavata başı temas etmiş pek yüksek bir minare ve o minarenin altında küre arzın merkezine kadar bir kuyu kazılmış farz ediyoruz. İşte ezanı umum memlekette umum mahalle işitilen bir zat minare başında ta kuyu dibine kadar hangi mevkide bulunduğunu ispat etmek için iki fırka münakaşa ediyorlar. Birinci fırka der ki minare başındadır, kainata ezan okuyor. Çünkü ezanın ezanını işitiyoruz. Hayattardır, ulvidir. Kendinden gerçi herkes onu o yüksek yerde görmüyor. Fakat herkes derecesine göre onu çıktığı ve indiği vakit bir makamda, bir basamakta görür ve onunla bilir ki o yukarı çıkar ve nerede görünürse görünsün o yüksek makama, makam sahibidir. Diğer şeytan ve ahlakı ahmak grubu ise der ki, der, yok makam minare başı değil, nerede görünürse görünsün makamı kuyu dibidir. Halbuki hiç kimse ne onu kuyu dibinde görmüş ve ne de görebilir. Faraza, Eğer taş gibi sak, sakil, ihtiyarsız olsaydı elbette kuyu dibinde bulunacaktı. Birisi görecekti. Şimdi bu iki muarız fır, fırkanın muharebe meydanı o minare başından ta kuyu dibine kadar uzun bir mesafedir. Hizbullah Allah'ın askeri manasında Hizbullah denilen Ehl-i Nur cemaati yüksek nazarlı olanlara o müezzin zatı minare başına gösteriyorlar. Ve nazarları o dereceye çıkmayanlara ve kasırun nazar olanlara derecelerine göre birer basamakta o müezzini azamı gösteriyorlar. Küçük bir emare onlara kafi gelir ve ispat eder ki o zat taş gibi camit bir cisim değil, belki istediği vakit yukarı çıkar, görünür, ezan okur, bir insanı kamildir. E, diğer Hizb-i Şeytan, şeytanın askerleri manasında bu da Hizb-i Şeytan denilen güruh ise derler ya minare başında herkese gösteriniz veyahut makamı kuyu dibidir diye ahmakane hükmederler. Ahmaklıklarından bilmiyorlar ki minare başında herkes gösterilmemesi, herkese gösterilmemesi, herkesin nazarı oraya çıkmamasından ileri geliyor. Hem mugalata suretinde minare başı hariç olarak bütün mesafeyi zapt etmek istiyorlar. İşte o iki cemaatin münakaşasını halletmek için biri çıkar, o hizb-i şeytana der ki ey menhus güruh, eğer o müezzin-i azamın makamı kuyu dibi olsa taş gibi camit, cansız, hayatsız, kuvvetsiz olmak lazım gelir ve kuyu basamaklarında ve minarenin derecelerinde görünen o olmamak lazım gelir. Madem öyle görüyorsunuz elbette o kuvvetsiz, hakikatsız, camit olmayacak. Minare başı onun makamı olacak. Öyleyse ya siz onu kuyu dibinde göstereceksiniz ki hiçbir cihetle, cihette bunu gösteremezsiniz ve hiçbir kimseye orada bulunmasını dinletemezsiniz. Veyahut susunuz. Meydanı müdafaanız kuyu dibidir. Sair meydan ve uzun mesafe ise şu mübarek cemaatin meydanıdır. Kuyu dibinden başka o zatı nerede gösterseler davayı kazanırlar. İşte şu temsil gibi münazara şeytani mebhası, bahsi arştan ferşe kadar olan uzun mesafeyi Hizb-i Şeytan'ın elinden alıyor ve Hizb-i Şeytan'ı mecbur ediyor, sıkıştırıyor. En gayrimakul, en muhal, en menfur mevki olan onlara bırakıyor. En dar ve kimse giremeyecek bir deliğe onları sokuyor. Bütün mesafeyi Kur'an namına zapt ediyor. Eğer onlara denirse Kur'an nasıldır? Derler güzel ve ahlak dersini veren bir insanın kitabıdır. O vakit onlara denir öyleyse Allah'ın kelamıdır ve böyle kabul etmeye mecbursunuz. Çünkü siz mesleğinizce güzel diyemeyeceksiniz. Hem eğer onlara denirse Peygamber Aleyhisselam nasıl bilirsiniz? Derler güzel ahlaklı, çok akıllı bir adam. O vakit onlara denilecek öyleyse imana geliniz. Çünkü güzel ahlaklı, akıllı olsa âlâ külli hal Resulullah'tır Aleyhisselam.
Çünkü sizin bu güzel sözünüz hududunuz dahilinde değil. Mesleğinizce böyle diyemezsiniz ve hakeza. Temsildeki sair işaretlere hakikaten sair cihetleri tatbik edilebilir. İşte bu sırra binaen o şeytan ile münazara edilen birinci mebhas, ehli imanın imanını muhafaza etmek için mucizatı Ahmedi Aleyhisselam bilmeye ve kat'i bürhanlarını öğrenmeye muhtaç etmiyor. Edna bir emare, küçük bir delil onların imanlarını kurtarıyor. Kuyu dibindeki esfeli safilinde olmadığına her bir hali Ahmediye Aleyhisselam, her bir Hazreti Muhammed Aleyhisselam, her bir tavrı Nebevi Aleyhisselam birer mucize hükmüne geçer. Âlâ illiğinde bir makam bulunduğunu ispat eder. Evet, yedinci mesele, medarı ibret bir mesele. Vehme maruz füsura düşen bazı dostlarıma kuvve-i manevi teyit edecek yedi emarenin delaletiyle sırf hizmeti Kur'an'a ait bir ikram-ı Rabbani'yi ve bir himayeti ilahiyeyi beyan etmeye mecburum ki o zayıf damarlı bir kısım dostlarımı kurtarayım. O yedi emarenin dördü dostken sırf birer maksadı dünyevi için şahsıma değil, Kur'an'ı hadimliğim hizmetine, hizmetçiliğim hizmetinde cihetinde düşman vaziyeti almalarıyla o maksatlarının aksiyle tokat ediler. O yedi emarenin üçü ise ciddi dost idiler ve daima da dostturlar. Fakat dostluğun iktiza ettiği merdane vaziyeti muvakkaten geçici olarak göstermediler. Ta ki ehli dünyanın teveccühünü kazanıp birer maksadı dünyevi kazansınlar ve başlarından emin olsunlar. Halbuki o üçü dostun maatesif o makam o maksatlarının aksine birer itap gördüler. Evvelki dört zahiri dost sonra düşman vaziyeti gösterenlerin birincisi, bir müdür kaç vasıta ile yalvardı, onu onuncu sözden bir nüsha istedi, ona verdim. O ise terfi için dostluğumu bırakıp düşmanlık vaziyeti aldı. Valiye şekva ihbar suretine verdi. Hizmeti Kur'an'ın bir eser ikram olarak terfi değil azledildi. Yani görevden atıldı. İkincisi, diğer bir müdür dostken amirlerinin hatırı için ve ehli dünyanın teveccühünü kazanmak fikriyle şahsıma değil hizmetkarlığım cihetinde rakibane ve düşmanane vaziyet aldı. Kendi maksadının aksine tokat yedi. Ümit edilmediği bir meselede iki buçuk seneye mahkum edildi. Sonra Kur'an'ın bir hizmetkarından dua istedi. İnşallah belki kurtulacak çünkü ona dua edildi. Üçüncüsü, bu bir muallim, öğretmen dost görünürken ben de ona dost baktım. Sonra Barla'ya nakledilip yerleşmek için düşmanına bir vaziyeti ihtiyar etti. O maksadının aksiyle tokat yedi. Muallimlikten askerliğe atıldı. Barla'dan uzaklaştırıldı.
Dördüncüsü, bir muallim, hafız hem mütedeyyin dindar gördüğüm için Kur'an'ın hizmetinde bana bir dostluk edecek niyetiyle ona samimane bir dostluk gösterdim. Sonra o ehli dünyanın teveccühünü, kendine yönelmesini kazanmak için bir memurun bir tek kelamıyla bize karşı çok soğuk ve korkak vaziyeti aldı. Sonra o maksadının aksiyle tokat yedi, müfettişlikten, müfettişinden şiddetli bir tekdir yedi, azledildi, görevden atıldı. İşte bu dört adam düşman vaziyeti almakla böyle tokat yedikleri gibi üç dostum da ciddi dostluğun iktiza ettiği merdane vaziyeti göstermedikleri için tokat değil bir nevi ihtar nevinde aksi maksatlarıyla ikaz edildiler. Maksatlarının aksiyle ikaz edildiler. Birincisi, gayet mühim ve ciddi ve hakiki bir talebem olan bir zatı muhterem mütemadiyen devam eden sözleri yazar, neşrederdi. Müşevveş büyük bir memurun gelmesiyle ve bir hadisenin vuku ile yazdığı sözleri sakladı. Muvakkaten geçici olarak istinsahı da terk etti. Evet, geçici olarak muvakkaten istinsahı da kopyalamayı da terk etti. Ta ki ehli dünyadan bir zahmet görmesin ve bir sıkıntı çekmesin ve onların şerlerinden emin olsun. Halbuki o hizmeti Kur'aniyenin muvakkaten geçici olarak tatilinden gelen bir eseri hata olarak bir sene mütemadiyen bin liraya mahkumiyet gibi bir bela göz önüne konuldu ve ne vakit istinsaha niyet etti ve eski vaziyetine döndü, o davasından tebriğe etti. Lillahilhamd beraat kazandı. Fakrı halle beraber bin liradan kurtuldu. İkincisi, beş seneden beri mert ve ciddi ve cesur bir dostum ehli dünyanın ve yeni gelen bir amirin hüsnü zannını ve teveccühünü kazanmak için komşumken düşünmeyerek ihtarsız bir ay, birkaç ay benimle görüşmedi, hatta bayramda ve Ramazan'da uğramadı. Halbuki maksadın aksine karya meselesi neticelendi, nüfuzu kırıldı. Üçüncüsü, haftada bir iki defa benimle görüşen bir hafız, imam olmuş, sarık sarmak için iki ay beni terk etti. Hatta bayramda yanıma gelmedi. Hilaf-ı memur olarak maksadın aksine yedi sekiz ay imamlık ettiği halde hilaf adet bir surette ona sarık bağlattırılmadı. İşte bu gibi vakatlar çok var. Fakat bazılarının hatırlarını kırmamak için zikretmiyorum. Bunlar ne kadar zayıf birer emare ise de fakat içtimaında bir kuvvet hissedilir. Onunla kanaat gelir ki şahsıma karşı değil, çünkü nefsimi hiçbir ikrama layık görmüyorum. Belki hizmeti Kur'an noktasında sırf o cihette bir ikram ilahi ve bir himayeti Rabbani altına hizmet ettiğimiz anlaşılıyor. Dostlarım bunu düşünmeli, evhama kapılmamalı. Madem hizmetkarlığa bir ikram ilahidir ve madem fahre değil belki şükre sebeptir ve madem ve emma bi nimeti rabbike fehaddis fermanı var, bu sırra binaen husus bir surette dostlarıma beyan ediyorum. Sekizinci mesele.
yirmi yedinci sözün içtihada mani esbabın sebebin birinci sebebinin üçüncü noktasının üçüncü meselenin haşiyesidir, açıklamasıdır. Mühim bir sual. Bazı ehli tahkik derler ki elfaz-ı Kur'an'ı, Kur'an lafızları ve zikriye ve sair tesbihlerin her biri müteaddit cihetlerle insanın letaifi manevisini tenvir eder, nurlandırır manevi latifelerini ve manevi gıda verir. Manaları bilinmezse yalnız lafız ifade etmiyor, kafi gelmiyor. Lafız bir libastır. Değiştirirse her tayfe kendi lisanıyla o manalara elfaz giydirse daha nafi olmaz mı? El cevap, elfaz-ı Kur'an'ı ve tesbihat-ı Nebeviye'nin aleyhisselam lafızları camit libas değil, cesedin hayattar cildi gibidir. Belki mürûrü zamana cilt olmuştur. Libas değiştirilir fakat cilt değiştirirse, değişse vücuda zarardır. Belki namazda ve ezandaki gibi elfaz-ı mübarekeler manayı örfülerine alem ve nam olmuşlar. Alem ve isim ise değiştirilmez. Ben kendi nefsimde tecrübe ettiğim bir halet çok defa tetkik ettim. Gördüm ki o halet hakikattır, o halet şudur ki. Sure-i İhlas'ı Arife gününde yüzer defa tekrar edip okuyordum. Gördüm ki bendeki manevi duyguların bir kısmı birkaç defa da gıdasını alır, vazgeçer durur. Ve kuvve-i müfekkire gibi bir kısım dahi bir zaman mana tarafına müteveccih olur, hissesini alır, o da durur. Ve kalp gibi bir kısım manevi bir zevke medar bazı mefhumlar cihetinde hissesini alır, o da sükût eder ve hakeza gitgide o tekrarda yalnız bir kısım letaif kalır ki pek geç usanıyor, devam eder. Daha manevi ve tetkikata hiç ihtiyaç bırakmıyor. Gaflet kuvve-i müfekkireye zarar verdiği gibi ona zarar vermiyor. Lafız ve lafzı müşebbi olduğu gibi meali icmali ile ve isim ve alem bulundukları manayı örfi onlara kafi geliyor. Eğer manayı o vakit düşünse zararlı bir usanç verir ve o devam eden latifeler talime ve tefehüme muhtaç değiller. Belki tahattura, teveccühe ve teşvike ihtiyaç gösterirler ve o cilt hükmündeki lafızları onlara kafi geliyor ve mana vazifesini görüyorlar ve bilhassa o Arabi lafızlar ile kelamullah ve tekellüm-i ilahi olduğunu tahattür etmekle daimi bir feyze medardır. İşte kendim tecrübe ettiğim şu halet gösteriyor ki, ezan gibi ve namazın tesbihatı gibi her vakit tekrar eden Fatih ve Sure-i İhlas gibi hakikatleri başka lisan ile ifade etmek çok zararlıdır. Çünkü menba-i daim olan elfaz-ı ilahiye ve nebeviye kaybolduktan sonra o daimi letaifin daim hisseleri de kaybolur. Hem her harfin la ekal on sevap zayi olması ve huzuru daimi bütün namazı herkes için devam etmediğinden gaflet içinde tercüme vasıtasıyla insanların tabiratı ruha zulmet vermesi gibi zararlar olur. Evet, evet nasıl İmam-ı Azam demiş, La ilahe illallah tevhide alem ve isimdir.
Biz de deriz kelimat-ı tesbihe ve zikriyenin hususan ezanda ve namazda olanların ekseriyeti mutlakası alem ve isim hükmüne geçmişler. Alem gibi manayı lugavisinden ziyade manayı örfi şer'isine bakılır. Öyleyse değişmelere şer'an mümkün değildir. Her mümine bilmesi lazım olan mücmel manaları, yani muhtasar bir meal ise en am bir adam dahi çabuk öğrenir. Bütün ömrünü İslamiyet'le geçiren ve kafasını binler malaniyet ile dolduran adamlar, bir iki haftada hayat-ı ebediyesinin anahtarı olan şu kelimat-ı mübarekenin meali icmalisini öğrenmemesine nasıl mazur olabilirler? Nasıl Müslüman olurlar? Nasıl akıllı adam denilirler? Böyle heriflerin tembelliklerinin hatırı için onur menbalarının, kaynaklarının muhafazalarını bozmak kâr akıl değildir. Hem Sübhanallah diyen hangi milletten olursa olsun Cenab-ı Hakk'ı takdis ettiğini anlar. İşte bu kadar kafi gelmez mi? Eğer manasına kendi lisanıyla müteveccih olsa akıl noktasına bir defa taallüm eder, eğit, e, öğrenir konuyu. Halbuki günde yüz defa tekrar eder. O yüz defa aklın hissesi, aklın hisseyi taallümünden başka lafızdan ve lafza sirayet eden ve imtizac eden meali icmali çok nurlara ve feyizlere medardır. Bahusus tekellüm ilahi haysiyet ile aldığı kutsiyet ve o kutsiyetten gelen feyizler ve nurlar çok ehemmiyetlidir. Elhasıl zaruriyet-i diniye mahfazlara, mahfazalar olan elfaz-ı kutsi ilahiyenin yerine hiçbir şey ikame edilemez, yerine konulamaz, yani yerlerini tutmaz ve vazifelerini göremez. Ve muvakkat geçici olarak ifade etseler de daimi ulvi kutsi ifade edemezler. Ama nazariyeti diniyenin mahfazaları olan elfazlar ise değiştirmeye lüzum kalmaz. Çünkü nasihat ile vesaire tedris ve talim ve vaaz ile o ihtiyaç mündefi olur. Elhasıl lisan-ı nahvi olan Arabi, lisan Arabinin camiyeti ve elfaz Kur'an'ın icazı mucizeli öyle bir tarzdadır ki kabil tercüme değildir. Belki muhaldir diyebilirim. Kimin şüphesi varsa icaza mucizeliğe dair yirmi beşinci söze müracaat etsin. Tercüme dedikleri şeyler ise gayet muhtasar ve nakıs bir mealdir. Böyle mealleri de hayatlar çok cihetlerle teşabüh etmiş ayatın hakiki manaları nerede? Evet. Dokuzuncu meseleye başka bir videoda devam ederiz inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena. İnneke entel hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha. Sayfa üç yüz kırk ikide dokuzuncu meselede kaldık.